Selamlar arkadaşlar. Ben Serial Player'dan Juggernaut ve e, bugün sizlerle ilk videomuzla e, beraberiz. E, söylemek istediğim birkaç bir şey var. E, ilk önce şunu söyleyeyim. E, bu video bir tanıtımdır ve e, sahip olduğum birkaç oyunun daha tanıtımı gelecek bu şekilde. Ve sahip olduğum oyunların içinden sizin yorumlarınıza, e, izlenmelere ve beğenme, beğenilere bakarak e, o şekilde seriler yapmayı planlıyorum. E, ama yani kesin olarak seri yapacağım bir iki tane oyun var. E, bir tanesi bu, yani Prison Architect, bir tanesi de e, tabii ki de Minecraft olacak. E, şimdi size bu kanalı açma amacımı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Ee, tabii ki çok fazla kanal açıldı. YouTube artık e, iyice kötüleşmeye başladı. Sürekli bu şekilde yorumlar duyuyorum şeyden, e, diğer kanallardan, büyük, büyük kanallardan. E, tamam, eyvallah, doğrudur, haklısınız, ancak e, ne bileyim, ben de hani tek başıma oynayıp da eğlenememektense e, sizinle paylaşıp eğlenmeyi tercih ettim. E, kanalı açmamın inanın ki amacı budur. Başka herhangi bir amacım yok. Ne para kazanmak, ne ortam kurmak vesaire. E, zaten her şeyim Allah'a şükür kendime yetiyor. E, sadece e, eğlendiğimi, eğlencemi diye anlatayım, açıklayayım. Eğlencemi sizinle paylaşmak iste- istiyorum. E, bu yani amacım budur. Vizyonum budur. Ee, bu şekilde artık ilk videomuza başlayalım diyorum. Ee, evet arkadaşlar, tabii ki bu oyunda e, başlarken ayarları yapıyorsunuz. Gelir giderler, şunlar bunlar. Da şu şekilde başlayalım. Medium yaptım harita büyüklüğünü. E, çünkü eskaza bir şey yapma, e, şey yaparsak, hani e, seriye dönüştürürsem bunu, hatta dönüştüreceğim ya bunu, büyük bir ihtimalle dönüştüreceğim zaten. E, seriye dönüştürürsem belki aynı haritadan devam ederim, belki de farklı bir haritadan devam ederim. Ama e, standart olarak kullandığım medium boyutu. Şimdi arkadaşlar, buradan gelenler bizim adamlarımız, işçilerimiz, staff, yani e, yetkili personel şeklinde açıklayayım. E, workman, işçiler, e, guardlar tabii ki gardiyanlarımız, bir hapishanenin olmazsa olmazları. E, cooker, e, bunlar da e, yemek yapan bizim aşçılarımız olacak. E, Warder da e, tabii ki bizim e, Üst seviye yöneticilerimizden bir tanesi. Tabi burası daha dolacak. Şu alt taraftaki, e, iki, dört, altı, toplam altı tane yöneticimiz var. Hepsi farklı bir konuda uzman ve, e, şu bürokrasi kısmını kısmından, e, onları yavaş yavaş geni-, e, geliştireceğiz. Şimdi arkadaşlar, e, ilk önce bir hapishanemizi yapmamız gerekiyor. Mesela hücrelerimizi planlayacağız. Hücrelerimiz, e, en küçük ikiye üç boyutunda olabiliyor. Bu şekilde ikiye üçlük bir şey yaptık. Hücre, e, hücre yaptık. Etrafını, e, şu şekilde çevirelim. E, etrafındaki de, e, bizim duvarlarımız olsun. Bu da kapı olduğunu varsayarsak bu şekilde bunlardan kaç tane yapmamız gerekecek? Şöyle, e, dur bakayım, burasının boyutu, e, dört, dörde beş, burasında dört, dörde beş şeklinde olacakmış. E, o zaman şu şekilde yaptığımız zaman kaç? bir, iki, üç, dört. dört tane de bu tarafa, bir tane de arasında boşluk, beş tane olacakmış burası da. Evet. Demek ki nedir arkadaşlar? Ee, bu dört kişilik bir hücre bloğudur. dört kişilik hücre, hücre bloğumuzu yeri de güzel. Şu şekilde yapalım hemen. Uh-oh. Heh, tamam. Tamam, tamam, tamam. Planı sildik. Şimdi gerçek yapılar bunlar. Evet. Ondan sonra ne yapalım? Bir tane daha dört kişilik yapalım. ona on bir. Aynı şekilde. Ee, tabii siz bunları daha büyük şekilde de yaparsınız, yapmalısınız. Ee, o şekilde daha az para verirsiniz aynı zamanda. Ee, ve hatta şunu da unutmuşum. Buradan da ödemelerimizi alabiliriz görevleri alarak. Bu ödemeleri alarak da, e, burayı yapmak için gerekli parayı bulacağız. Ee, şimdi yapmamız gereken başka. O binalar yapıldıktan sonra ha bir de tabii ki, e, bir tane duş, duşa ihtiyacımız var. Yemekhaneye ihtiyacımız var. Yemekhaneyi de şu şekilde on iki on iki yaptığımız zaman hem kantin hem de yemekhane şeklinde kullanabiliriz burayı da. Ee, şuraya da bir duş, duş bloğu yapabiliriz. Şu şekilde. Ee, basit. Güzelce ne olabilir. Ee, başka ne yapabiliriz? Başka ne yapabiliriz?
Bakalım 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 bakalım. Sanırım bu kadar şimdilik. Tabii bir de ofisleri yapmamız gerekiyor ama ofis işi, e, şu anda pek bir önceliği yok. Zamanı hızlandırıyorum. E, üç katı hızlı şekilde ak-, akması için. Bunlar birazcık çabuk olsun. Evet, gördüğünüz gibi işçilerimiz geldi. Şimdi malzemelerimiz geliyor. Burayı yapması için malzeme getiriyorlar. Bu malzemeleri de ilk önce buraya indiriyorlar. Ondan sonra işçilerimiz yavaş yavaş gidip halledecek o tarafı. Evet. İşte bu şekilde çok, e, hani güzel yapmışlar. Benim, e, özellikle şu işçilerin yaptığı binalar benim çok hoşuma gitti. E, acayip güzel bir detay koymuşlar oyuna. Sırf onun için başlamıştım ilk başta. Tabii sonradan gelişti. Çok fazla şeyler eklendi. E, alfa seviyesindeyken başlamıştım oyuna. Şimdi çok daha bambaşka bir oyun oldu. O şekilde adlandırabiliriz. Ee, bakalım başka ne yapabiliriz? Şimdi onları yaptık. Şimdi sıra neyde? Tabii ki de enerjide. Ee, enerji koymamız gerekiyor. Ve su koymamız gerekiyor. Şu şekilde yaptığımız zaman buna enerji verir. Su pompası, pompasına enerji verir. Ee, aynı zamanda bu taraflara da enerji verir. Aa, anlık kasma. Ee, buraya da biraz enerji verirse hiç fena olmaz. Bu tarafta cooker'lar olacak. Ee, cooker ve fringe. Burada da tabii ki bir ışık olması lazım. Evet. Hadi çalışın çalışın. Evet, gördüğünüz gibi sesten de anlaşıldığı gibi elektrik istasyonumuz kuruldu. Yanında da, e, şu eklediğimiz kapı, e, kaptatör, e, bunlar da daha fazla, e, enerji üretmesini sağlıyor bu vatandaşın. Yani çok büyüdükten sonra bir tane de yetmiyor. Bir tane, e, güç istasyonu da yetmiyor bize. Şimdilik yeterli ancak. Evet. Yaptınız mı her tarafı? Bunlar niye böyle oldu onu çözemedim ama neyse.
Şimdi biz ne demiştik? iki, üç sanımca şurası olmalı. Yani inşallah <laughs> burasıdır. Evet. Ee, şuraya da ipini koparan girmesin. Hadi bakayım. Koş oğlum. Koş oğlum. Hadi getir onları. Evet. Çok güzel. Hadi. A- aferin. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Evet. Gördüğünüz gibi artık dur, sa- sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Gördüğünüz gibi enerjiyi döşedik. Bizim e, çalışkan işçilerimiz de lambalarımızı takıyor. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şimdi bakalım şöyle bir sel. ikiye üçlük. Evet arkadaşlar. Demek ki neymiş? Yanlış bir sayım yapmışız. Allah'a emanet. Artık ne tarafa giderse. Bakalım. Ee, şöyle yapmayalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Sonracıma. Ee, şuralara bir sel koyalım. Buralarda hücre olsun. Evet. Hadi oğlum. Hadi birazcık daha. Tamam. Şimdi burayı dört kişilik yaptık. Tabii ki e, jail door koruma, koymak mecburiyetindeyiz. E, yatak ve tuvalet. Evet. Bunlar hücrelerin e, olmazsa olmazları sadece. Bizimkiler her şeyi hallediyor. Tabii e, şimdi ne yapmamız gerekiyor diye sorarsanız size şu şekilde yanıt vereyim. İlk önce şunu şöyle çekelim. Sonra şunu, aa, hayır hayır hayır. Şunu şöyle çekelim. Sonra şunları şöyle çekelim. Şunları şöyle çekelim. Tamam, onu da yaptık. Ondan sonra sanırım <clears throat> artık neredeyse hazır. Ee, burası duş olacak. Buraya ipini koparan girebilir, sıkıntı yok. Ee, buralara fence yani çit koyarak kaçışlarını engellemeye çalışacağız.
Hadi bakalım. Aferin, aferin. Hadi çalışın oğlum. Hadi çalışın oğlum. Evet. Gördüğünüz gibi basit bir biçimde bütün başlangıçta gerekli şeyleri yaptık. Şimdi şu kadarlık bir kafeterya yeterli sanırım. Hatta şöyle bir ayrım yapalım. Ee, kitchen şurasıydı zannımca. Dur bakayım. Evet evet o tarafmıştı. Sonra kantin. O da şurasıydı. Sonra kantine koymamız gereken şeyler. Evet. Evet ki ne evet. Hatta şöyle yapalım değil mi? Bak ne güzel oldu maşallah maşallah. Buralarda bench koyduk mu? Tamam. Bir de ne lazım? Tabisi ee, mahkumların yemeği alacağı yer lazım. O yerlerde işte bunlar. Ee, burası ser, e, servis, servis tabakları. Allah'ım konuşamıyorum. Servis tabakları. Ee, biraz önce şu tarafa uzattığım şeyler, kablolarda işte bunlar içinde gördüğünüz gibi. Ee, tamam onları da hallettik. Başka ne lazım? Sink lazım, çeşme yani. Ee, bir de çöp kutusu lazım. Tamam. Evet artık tamamladık kantinde. Kantin ve yemekhaneyi tamamladık. Hadi oğlum. Hadi. Hadi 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 hadi. Birazcık acele. <clears throat> Birazcık acele. Heh, heh, git git dolaş oradan dolaş. Ha, pardon. <laughs> Pardon. Yanlışlıkla laf ettim ben sana. Bu kapıyı da yanlış tarafa koymuşuz. Hayırlı işler. Ee, o zaman şuraya şöyle bir kapı koyalım. Şuraya da şöyle bir kapı koyalım. Hatta oraya large door koyalım. Çünkü burası dört tane. Burası düzgün görünmezse hayatta oynayamam ben bunu. Sonra şöyle bir fence koyalım. Fazla büyük olmasına gerek yok. Sonra şurayı da yard yapalım. Şimdilik şöyle dursun. Onlar tamamladığı zaman biz de hallederiz. Tamam. Hacı. Tövbe estağfurullah. Niye onu yolun ortasında bırakıyorsunuz? Terbiyesizler.
Neyse. Çalışın oğlum, çalışın. Şimdi şuna da su vermemiz lazım. Tabisi. Oğlum taksana. Hadi gayret. Hadi oğlum. İnşallah takacak birisi bunu. Buzdolapları da geliyor. Ya benim anlamadığım şey şu. Bir buzdolabını da bir kişi taşıyor. Çöp kutusunu da bir kişi taşıyor. Bu nedir arkadaş? Hadi oğlum. Hadi koçum. Hadi. Allah belanı vermiyor. Allah belanı. Dur. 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 Git. Uçt. Jail door demiyorum hacı. Bir dur dur. Ama ama olmaz ki şimdi. Olmaz ki şimdi kardeşim. Dur. Dur da. De bakayım şuraya. De şuraya. O da olmuyor. Siz at, at şunu. At şunu. Ha. Tamam. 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 Yeter değil mi? Yeter. Bu kadar basit. Şimdi tekrar koy. Haydi bakayım. Haydi, haydi bakayım. Maşallah maşallah. Yap onu. Çok güzel çocuk. Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Lan. Ha ha. Dedim ne oluyor? İki, iki e, karelik bir geçiş, giriş çıkış olduğu için olmuyor mu acaba dedim. Şimdi şu e, yarda boyutunu tam olarak düzenleyelim. Tamam. Her şeyi hallettik zannımca. Tamam. Şimdi bir tek şu taraf kalmış. Ee, burasında nasıl yapacağız? Diğer taraf gibi yapalım. Hmm. Sel. Acaba ben ne yapmışım ya? Baksana burayı berbat etmişim. Demek ki yanlış hesapladım ben. Ee, çünkü şu aralardaki boşlukları, e, mahkumların girip çıkacağı yerleri falan hepsini hesaplamak lazım. Eh, eh, anlık kasmalar. Bilgisayarı değiştirmek lazım. Evet. Burası da ters oldu ama dur bakayım. Şöyle olsun ya. Allah aşkına şöyle olsun. Sen git hacı şuraya, sen şuraya, sen şuraya, sen de şuraya. Haydi bakayım. Sonra sen şuraya, sen şuraya, sen şuraya, sen şuraya.
İkiniz şuraya. İkiniz şuraya. Tamam. İlk sekiz mahkum geliyor zaten. İlk sekiz mahkum geldiği için sıkıntımız olmuyor. Hani basit oluyor ilk başlarda. E, mahkum sayısı sonradan artıyor tabii ki. E, mahkum sayısı arttığı zaman da e, mahkum sayısına yetecek kadar da şey yapmanız gerekiyor. Yer yapmanız gerekiyor. O da paranızda büyük bir sıkıntı oluşturuyor. Çok büyük paralar gerekiyor ileride. Çünkü yüz tane hücre yapmanız gerekiyor. Bundan yüz tane yapmanız gerekiyor ve gerçekten basit bir şey değil. Ee, ilk başladığımda hepsini tamamen bitireyim derseniz o iş zaten yaş. Çünkü ilk başta verilen para hiçbir türlü yetmiyor. Ee, hiçbir türlü yetmediği için de e, e, önceliklerinizi belirlemeniz gerekiyor tabii ki. E, o önceliklere göre yapmanız gerekiyor. E, mesela e, ilk önce bir tane hücre yapmanız gerekiyor. Tabii çok da büyük olmaması lazım. E, on altı kişilik bir hücre yapsanız ilk başta. Sonra bu şekilde küçük bir duş. Ondan sonra bir tane küçük e, işte kantin, yemek yeme, yemek e, nasıl desem, e, yemek yenilen yer ve yemek yapılan yer, kantinle mutfak. Onları yapsanız yeterli olur zannımca. Ee, hadi bakalım. Ah be koçum be, ah be. Bırak şunu. At şunu da. İptal et şurayı da. Tamam, iptal olmuş zaten o da. Neyse. Tamam mıdır burası? Burası tamamdır herhalde. Şimdi yapmanız gereken son ne var? Burası bir hapishane bildiğiniz gibi arkadaşlar. Ee, o yüzden şöyle bir güzellik yapmanız lazım. Etrafını kapatmak gibi. Sonra e, geceleri sıkıntı olmasın diye buralara da lamba koyarsak çok tatlı olacak. Tamam. Hadi oğlum. Hadi koçum. Hadi. Hadi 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 hadi. Çabuk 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 çabuk. Yeni mahkumlar gelecek. Ee, yeni mahkumlar sabah sekizde gelecek. Gördüğünüz gibi şuradan da saati takip edebilirsiniz ne zaman geleceğini. İki tane e, gardiyan aldım.
Ee, evet. Bir tane şey alalım. Ahçı alalım. Ufak bir kesinti sıkıntısı yaşadım. Ee, kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, devam ediyoruz. Sanırım evet evet hapishane tamamlanmıştı ilk gün için. Oldukça güzel bir biçimde. Şu anda bir sıkıntımız yok. Bir eksiğimiz yok. Ee, dur bakayım. Staff utility. Tamam, oralarda şey var. Her taraf tamam herhalde. Tamam, o zaman neyse şeylere geçmeyeyim. Şimdilik ee, çalışanlarımıza geçmeyeyim. Yüksek dereceli çalışanlarımıza. Şimdi şu şeyleri bir tamamlayayım diyeceğim. O, o da açık değil şu anda. Günlük programımızı ayarlayabiliyoruz buradan. Ee, ama şu vatandaşı aldıktan sonra sanırım o da Warden mıydı? Evet, Warden'mış. Warden aldıktan sonra günlük programımızı ayarlayabiliyoruz. Ee, ama onlara geçmediğim için e, şu anda sadece e, oyunun standartlarıyla yetineceğim. Evet, gördüğünüz gibi e, sekiz tane vatandaş geliyor. Nelerden gelmişler buraya. Bu kadar İngilizcem yok, kusura bakmayın. <laughs> Rioting işte. Yok adam yaralama falan herhalde yani. Assault, saldırı, onu biliyoruz. Ee, bir şeyler var ama çözemedim yani. Neyse, bu e, araç hırsızlığı galiba. Hırsızlık bu da. Evet, suçlularımız geldiği zaman bu şekilde polis olmayan yerleri göremiyoruz. Şunun kapıyı da bir açık bırakayım. Giriş çıkışlar buradan olacak. Yani tek şu anda çıkış kapısı bu. Bu kapı olmadan buradan çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Ee, sizin de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Tek şey olunca daha iyi oluyor. Tek e, kapılı olunca daha iyi oluyor. Ee, eskaza e, bir şeyler geldiği zaman, hani yüksek seviyeli e, vatandaşlar geldiği zaman buraya sıkıntınız olmuyor. E, o tarafa da hatta solid do door şeklinde, yani şundan kullanabilirsiniz. En güçlü e, mahkum bile bu kapıyı yıkıp da geçemiyor. E, bunlardan koyduğunuz zaman hiçbir sıkıntınız olmaz. Çok rahatça gezersiniz. Ve hatta bir de metal dedektör koymam lazımdı benim. Şöyle. Metal dedektörü koymayı unuttum ama artıkını Ondan da sıkıntı olmaz. Onu da koyarlar. Ee, işçileriniz tabi yaptıracağınız binalar bittikten sonra satılması tavsiye edi-, tavsiye ediyorum ben. Satılmasını tavsiye ediyorum. Çünkü haybeye para yiyorlar. İki tane kalsa yeter yani. İki tanesi de arada bir top, e, dolaşır işte. E, zarar görmüş şeyleri, e, onarır. O yani. Başka da bir işe yaramaz. Hacı sen ne, sen ne bekliyorsun? Şuradaki suç, suçlu suçlu prison git. Manyak ya. Hücresine girmek için bekliyor kapının açılmasını. Garibim. Hacı şunları da bir alın be. Şunları da bir alın be. Gıcık oluyorum böyle düzeni bozan bir şey olduğu zaman ya. Açıl, açıl. Heh, açıl, git. Giden gitsin. Git lan. <laughs> Hala bekliyor. Ne yapıyorsanız yapın oğlum, beni germez. <clears throat> Evet. Sen yemek pişirmedin mi? Terbiyesiz. Pişirmedin mi yemek? Yemek zamanını bilmiyor musun sen? Aşağılık pislik. Ayıp ya, harbi, harbi ayıp ya. Bu nedir arkadaşım ya? Of of. Evet. Sanırım, e, bu kadar yeterli. Size hani, e, oyunun ilk günde ne yapmanız gerektiğini göstermiş oldum. Daha sonraki seviyeye geçmek için de şu Rooms'tan ofisi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. E, ne gerektiğinde üstünde yazıyor. Bunu yapıyorsunuz ve ondan sonra şu Warden'ı alıyorsunuz. Oradan da bürokrasiye tıklıyorsunuz ve kendiniz, e, o şekilde görüyorsunuz ne var ne yok. Tabii ki, e, detaylı olarak anlatmayacağım geri kalanını. E, eğer seri yaparsa, yaparsam ki büyük bir ihtimal yapacağımı düşünüyorum. Seri yaparsam, e, o zaman ö-, e, öğreneceksiniz ne olduğunu ne bittiğini. Onun haricinde, e, seri yapmazsam da öğ-, e, söylemeyeceğim, göstermeyeceğim. E, çünkü bunu kendiniz keşfederek oynamak gerçekten daha zevkli. E, o şekilde oynamanızı da tavsiye ederim.
Zaten e, çok basitçe İngilizce gerektiriyor. Yani çok da fazla bir şey gerektirmiyor. E, onu da bilmiyorsanız bu videoyu izleyerek onu da öğrenmiş olursunuz. E, geri kısımları için de e, birazcık kendinizi geliştirerek halledersiniz diye düşünüyorum. E, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, tanıtım videosunu burada bitirelim. E, sanırım bu kadarlık yeterli. İyi günler, iyi eğlenceler dilerim arkadaşlar.